Kıyamet, İslam inancına göre tüm canlıların yaşamının sona ereceği, dünyanın yok olacağı büyük bir gündür. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin hadislerinde kıyametin kesin olarak gerçekleşeceği bildirilmiştir. Ancak ne zaman olacağı bilgisi yalnızca Allah'a aittir. Yine de kıyametin yaklaşmakta olduğunu gösteren alametler bildirilmiştir. Bu alametlerin amacı insanları Allah'a yöneltmek, imanlarını güçlendirmek ve ahiret için hazırlık yapmalarını sağlamaktır. İslam alimleri kıyametin alametlerini iki ana başlık altında toplar. Küçük alametler ve büyük alametler. Şimdi bu alametleri detaylarıyla ele alalım. Küçük alametler, kıyametin gelişine işaret eden, toplum ve bireylerdeki değişimleri yansıtan ve çoğunlukla günümüzde de gözlemlenebilen işaretlerdir. İnsanların ibadetlerine gereken önemi vermemesi, dini emir ve yasaklardan uzaklaşması kıyametin küçük alametlerindendir. İçki, zina ve faizin toplumda normalleşmesi ve haramların yaygınlaşmasıyla dini değerler ikinci plana itilir. Bu durum, insanların dünya hayatına aşırı bağlanması ve ahireti unutarak dünyevileşmesiyle devam eder. Manevi bir zayıflık başlar ve ibadetler bir gelenek gibi görülmeye başlar. Camilerin boşalması ve manevi çöküş. Camilerin terk edilmesi, cemaatin azalması, ibadetlerin yalnızca ritüel olarak yapılması da küçük alametlerden biridir. İnsanlar dini vecibeleri yerine getirmeyi ihmal eder ve ibadetler manevi bir anlamdan yoksun hale gelir. Bu, toplumda manevi bir boşluk yaratarak ahirete olan inancın azalmasına sebep olur. Aile bağlarının zayıflaması, çocukların anne babalarına isyan etmesi, komşuluk ilişkilerinin kopması ve bencilliğin toplumda yayılması, kıyametin küçük alametleri arasında yer alır. Toplumsal bağların kopmasıyla insanlar birbirine karşı güven kaybeder ve bireysel çıkarlar toplumsal değerlerin önüne geçer. İslam'da önemli bir yere sahip olan komşuluk ve akrabalık bağları bu dönemde zayıflar. Günümüzde bilgiye erişim kolaydır. Ancak bilgi hızla yayılırken manevi hikmet kaybolur. Kur'an'da ilim ve hikmet önemsenirken kıyamet yaklaştığında bilgi artar. Fakat insanlar bu bilgileri uygulamaktan uzaklaşır. Kitaplar, dini eserler çoğalır. Ancak insanlar bunlarla amel etmeyi ihmal eder. Böylece bilgi yüzeysel bir hale gelir ve gerçek hikmetten yoksun kalır.
Peygamber Efendimiz, kıyamet öncesinde depremlerin çoğalacağını bildirmiştir. Son yıllarda dünya genelinde sıklaşan depremler, sel, kuraklık ve ani iklim değişiklikleri kıyametin yaklaştığının işaretleri olarak yorumlanır. Bu olaylar, tabiatın dengesinin bozulduğunu ve insanların çevresel felaketlerle yüzleştiğini gösterir. Toplumda fitnelerin yayılması, insanların birbirine karşı düşmanlık beslemesi, savaşların artması da kıyametin küçük alametleri arasında yer alır. İnsanlar arasında kin, nefret ve husumet çoğalır. Toplumsal barış bozulur. Fitneler ve kargaşa ortamı kıyamet alametlerinden biridir ve insanların dünya sevgisine kapılmasına sebep olur. Büyük alametler, kıyamet öncesinde gerçekleşecek olan büyük olayları kapsar. Bu alametler tüm insanlığı etkileyecek, inançları derinden sarsacak ve kıyametin çok yaklaştığını gösteren işaretlerdir. Deccal, kıyamet öncesi ortaya çıkacak en büyük fitne kaynaklarından biridir. İnsanları imanlarından saptırmak için olağanüstü yeteneklerle kendisini Tanrı ilan eder. Peygamber Efendimiz, Deccal'in fitnesini insanlık tarihindeki en büyük imtihanlardan biri olarak nitelendirmiştir. Deccal, gökten yağmur yağdırmak, ölüleri diriltmek gibi mucizelerle insanları kandırmaya çalışacak. Ancak bu gösteriler, insanları aldatmak için kullandığı sahte mucizelerden ibaret olacaktır. Mehdi, İslam ümmetini toparlayarak adaleti yeniden tesis edecek bir lider olarak kıyamet öncesinde zuhur edecektir. Mehdi'nin gelişi, İslam toplumunun zor zamanlar geçirdiği bir dönemde gerçekleşecek ve İslam alemi onun liderliğinde huzura kavuşacaktır. Mehdi döneminde dünya barışa kavuşur, ancak bu dönemin ardından kıyametin alametleri artmaya devam eder. Hazreti İsa, kıyamet öncesinde yeryüzüne dönecek ve Deccal'i öldürecektir. Hadislerde Hazreti İsa'nın gelişi, hak ile batıl arasındaki mücadelenin nihai sonucu olarak belirtilmiştir. Bu olay, İslam'ın doğruluğunu yeniden ortaya koyar ve insanları İslam'a davet eder. Hazreti İsa'nın gelişiyle birlikte yeryüzünde büyük kaos yaratacak olan Yecüc ve Mecüc isimli topluluklar da ortaya çıkacaktır.
Yecüc ve Mecüc, kıyamet öncesinde tüm dünyaya yayılarak kaos yaratacak olan yıkıcı topluluklardır. Kur'an-ı Kerim'in Kehf ve Enbiya surelerinde Yecüc ve Mecüc'ten bahsedilir. İnsanları dehşete düşürecek ve büyük bir yıkıma sebep olacak bu topluluklar, kıyametin hemen öncesinde insanlığa zor bir imtihan olarak gönderilecektir. Kıyamet yaklaştığında gerçekleşecek en belirgin olaylardan biri de güneşin batıdan doğmasıdır. Bu olay, insanların tövbesinin artık kabul edilmeyeceği bir dönemin başlangıcı olarak kabul edilir. Hadislerde belirtildiği üzere, güneş batıdan doğduğunda insanlar büyük bir korkuya kapılacak ve kıyametin yaklaştığını anlayacaktır. Ancak o an geldiğinde artık iman etmeleri ya da tövbe etmeleri fayda vermeyecektir. Kıyamet alametleri, insanlara dünya hayatının geçici ve aldatıcı olduğunu hatırlatır. Bu alametler, Müslümanların imanlarını güçlendirmelerine ve ahiret için hazırlık yapmalarına bir uyarı niteliğindedir. Kıyametin alametlerini düşünmek, insanlara Allah'a olan imanlarını tazelemeleri, dünya hayatının geçiciliğini anlamaları ve salih ameller işlemeleri gerektiğini hatırlatır. Allah'ın rahmeti geniştir ve bu dünyada yaşadığımız her şeyin bir sınav olduğunu bilerek yaşamak her Müslümanın görevidir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yaparak görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu sayede daha fazla içerik üretmemiz için bize destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler.